Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. İşbirlikçi A K P, kahrolsun P K K, işbirlikçi A K P.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.
Basına ve kamuoyuna bilindiği gibi on Ekim iki bin on beş tarihinde Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinde, yani kalbinde ardı ardına bombalar patlamıştır. Üstelik bu bombalar demokratik kitle örgütlerinin yasal izinli gösterilerin olacağı alanda insanların kalabalık halinde bulunduğu bir ortamda patlatılmıştır. Şu saatlerde resmi ağızlardan aldığımız bilgiye göre doksan yedi yurttaşımız yaşamını yitirmiştir. Ancak pek sayın bakanlara sorarsanız herhangi bir güvenlik açığı yoktur. İstifayı gerektirecek bir durum oluşmamıştır. Size soruyoruz. İstifa etmeniz için daha kaç canımızı kaybetmemiz gerekiyor? Dün Erzurum'da, bugün Diyarbakır'da yine şehitlerimiz var. Bu kaçıncı şehit? Son iki ayda yüz kırk sekiz askerimiz ve polisimiz P K K'nın alçakça saldırılarında şehit olmuştur. P K K'nın yaptığı eylemleri kınamayanlara, kınayamayanlara, P K K'nın yaptığı eylemlere bilerek sessiz kalan, görmezden gelen, müsamaha gösteren siyasal iktidara hepinize, hepinize sesleniyorum. İki yüzlüsünüz, alçaksınız.